otobüsün tekerleği yuvarlak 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 otobüsün tekerleği yuvarlak deniyor çocuklar otobüse bindiler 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 çocuklar otobüse bindiler oturdular otobüs zıpladı zıp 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 zip. otobüs zıpladı zıp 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 sip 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 yağmur yağdı sip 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 korna çaldı dit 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 korna çaldı dit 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 bebek Anneki bebeği salladı. Pış pış pış, pış pış pış. Anneci bebeği salladı. Pış pış pış, pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı. Çin çin çin, çin çin çin. Paralar kutuya atıldı. Çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı. Rın rın rın, rın rın rın. Otobüsün motoru bağırdı. Rın.